Vermeyince de düşman olur. İki tane cümlem kaldığını bitiriyorum. Yok, üç tane. Seni seçmediğin için çevreni keder seçer. Allah Allah. Senin seçmediğin çevreni kader seçer. Bir daha. Senin seçmediğin çevreni kader seçer. Başka? Hayat bir şeyi bırakıp bir şey olmaktır. Öyle yaşa ki yaşamaya değsin. Hayatından daha değerli şeyleri yaşarsan hayat yaşamaya değer. Mesela hayatımızdan daha değerli bir şey var mı? Yok. Eğer hayatımızdan daha değerli bir şey hayatımıza hayat olursa, hedef olursa bu hayat onun yaşamaya değer. Eğer hayatımızdan daha basit şeyleri hayata gaye yaparsak aşağı doğru bu hayat yaşamaya değmez. Hayat anlamını yitirir, intihar seçenek olur. Hayatımızdan daha değerli şey Allah'tır. Son iki cümlem. Çocuklar yalandan gülmezler. Çünkü onlar doğaldırlar. Mesela İbrahim Hakkı söylüyor bak. Gülerken <laughs> bak karnım oynuyor. Gülerken karnı oynamayanlardan uzak durun diyor. Yalandan gülüyor. Gülerken lopur lopur oynadan samimi gülüyor. Çocuklar da öyle yalandan gülmez. Son cümlem. Hamuru ne kadar ezersen o kadar güzel ve rahat şekil verirsin. Hayat da sana şekil vermek içindir. O sıkıntılar vesaire.